Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 7 Ocak 2021 kataloğu çıktı arkadaşlar. Gelmesi kesin aktüel ürünleri hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, tamamen resmi gerçek katalogları yayınlıyoruz sizler için indirim vaktinde. İlk olarak Hascevher'den düdüklü tencere seti var. Biri 3,5, diğeri 7 litrelik. İkisinin fiyatı 139,95. Kadife kaymaz salon halıları olacak. 4 metrekare olanlar 99,95. 6 metrekare olanlar da var 149 lira. Sinbo'dan ızgara tava gelecek. 35 santime 25 santim ölçülerinde ahşap içe bükülen tutma sapı var. Fırına girebiliyor. Fiyatı da 69,95. Tüy toplama rulosu gelecek. 60 yaprak 4,95. 7 Ocak'ta A101 marketlere dolap içi rafta geliyor. 47 santime 24 santim, fiyatı da 14,95. Lisanslı ve desenli bardaklar gelecek çocuklar için 340 cc, her biri 1,95. Dantelli çok amaçlı sepetler olacak 3 litrelik, farklı renkleri var 4,50. 6 litrelik Trend uzun saklama kabı gelecek 6,95. Luminarc'tan tabak ve kase çeşitleri olacak. Servis tabakları 27 santim, yemek tabakları 21 santim, kaseler 12 santim, her biri 6,50. Kırılmaz sarımsak ezici gelecek. Farklı renk seçenekleri var 5,50. Yetişkinler için 1000 parça puzzle çeşitleri gelecek. Birçok modeli var. Adet fiyatı 19,95. Lisanslı toka çeşitleri olacak 3,95. Yuvarlak kase gelecek farklı renklerde 7 litrelik, 6 litrelik, her biri 8,95. Trend saklama kabı seti de var üçlü. 3 çarpı 1,2 litrelik saklama kabı 7,95. Asılabilir dolap içi deterjanlık da gelecek 30 santim 37 santim, fiyatı da 14,95. Piranha'dan esnek telefon ve tablet tutucular var. Ultra hafif, çok yönlü, bükülebilir esnek yapısı var 19,95. 1,5 litrelik erzak kapları da 7 Ocak'ta gelecek 3,50. No Frost saklama kapları da olacak 3,5 litrelik, adet fiyatı 6,95. Arzum pratik dik süpürge de olacak 800 watt gücünde 1,5 litrelik toz haznesi var. 3 yılda garantisi, fiyatı da 199 lira. Huawei Band 4 akıllı bileklik gelecek. Nabız takibi yapıyor. 9 egzersiz modu var. 2 yıl garantili 179 lira. Aprilla'dan saç kesme makinesi de olacak. 2 yıl garantili bir ürün. Fiyatı da 69,95. Piranha'dan 2 yıl garantili akıllı saatler gelecek. Adım sayar, uyku izleme, titreşim özelliklerinde. Fiyatları 89,95. Xiaomi Redmi 9 cep telefonu olacak. 64 GB dahili hafızası var. Yüz tanıma özelliği var. Dörtlü kamerası var. Fiyatı da 2399 lira.
Kadife kaymaz tabanlı halı gelecek. 120 santime 180 santim farklı desenleri var. Fiyatları 59,95. Sinbo'dan ahşap çubuklu ayakkabılık gelecek. 4 katlı bir ürün, masif ahşap çubukları var. 64 santim 64 santim, fiyatı da 34,95. Kiwi'den çubuk el blender var. 300 watt gücünde, sessiz ve uzun ömürlü motoru var. Fiyatı da 79,95. Samsung'dan 40 inç 102 ekran Full HD televizyon gelecek. Fiyatı 2499 lira. Saba'dan da 32 inç uydu alıcılı LED televizyon gelecek. 82 ekran bir ürün, Netflix, YouTube özelliği var. Fiyatı da 1299 lira. Kiwi'den bir de mini tost makinesi gelecek. 750 watt gücünde. Kaymaz ayakları var. 2 yıl garantisi var. Fiyatı da 79,95. Kiwi'den el mikseri olacak. 5 hız ayarı var. 2 yılda garantisi. Fiyatı da 69,95. Kiwi'den su ısıtıcısı da gelecek. 2000 watt gücünde, 1.8 litre kapasiteli, 2 yıl garantili, 69,95. Piranha'dan spor bluetooth kulaklıklar olacak. 2 yıl garantili, 39,95. Yine Piranha'dan kablosuz mouse gelecek. Tak çalıştır bir ürün, 2 yıl garantili, 17,95. Kiwi'den otomatik sıvı sabunluk ve dezenfektan dispenseri gelecek. 330 ml kapasiteli, gösterge ışığı var. 4 adet pille çalışıyor, 59,95. Silk Blue'dan erkekler için yünlü havlu çoraplar olacak. 40-44 numara aralığında farklı desenleri var, 5,95. Go Smart'tan 2 USB çıkışlı 2 yıl garantili 10 binlik powerbank gelecek. Fiyatı da 44,95. Ayşe Kulin'den Midi Boy cep kitapları olacak. Her biri 9,95. Lisanslı oyun setleri olacak. Kinetik kumlar var stickerlı. Oyun hamur setleri var yine stickerlı ürünler. Her biri 9,95. Bilim ve Sanat Merkezi'ne hazırlık kitapları gelecek. 1, 2 ve 3. sınıflar için Bilsem, fiyatı da 7,95. Çengel bulmaca kitapları olacak. Adet fiyatı 4,95. Etkinlik ve boyama kitapları var. Düş yeri kitaptan, fiyatı da 2,95. Kuaför oyun hamuru seti gelecek. 17 parçadan oluşuyor. Artı 3 yaş için Go Kiddy markası, fiyatı da 24,95. Lisanslı büyük figürlü puzzle'lar gelecek. X large artı 3 yaş için, fiyatı da 19,95. Oyuncak zıplayan kurbağa oyunu olacak. 12 tane kurbağadan oluşuyor. Artı 3 yaş için 5,95. Evet arkadaşlar, indirim vaktinde bir videonun daha sonuna geldik. Gelmesi kesin ürünleri yayınlıyorum sizler için. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.